Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Uzun süredir beklediğimiz video sonunda geldi. Arkadaşlarımız kendilerine verilen süre içerisinde, çok teşekkür ediyorum onlara, akvaryumlarının fotoğraflarını gönderdiler. İlk defa bu video ile kanalımıza gelen ve bu videoyu seyreden arkadaşlarımıza bir açıklama yapayım. Arkadaşlar ben siz takipçilerimin istediği videoları elimden geldiğince ele almaya çalışıyorum. Sizlerden bir yorum gelmişti. Abi bizim akvaryumlarımızı yorumlar mısın? Hatalarımız varsa söyler misin diye. Oradan çıktı bu fikir ve arkadaşlarımız da 3 tane video yaptık bununla ilgili. Yaklaşık 35 tane akvaryum yorumladık. Her videoyu da sizlerin oylamasını açtım kanalımın topluluk kısmında. Orada sizler oylayarak her videonun birincisi, ikincisi ve üçüncüsünü belirlediniz. Ardından biz de bu 3 videodaki 9 arkadaşımızı bir videoda birleştirdik ve onların akvaryumlarını şimdi sizlere göstereceğim. Onların göndermiş olduğu fotoğraflarla birlikte. Şimdi sizlerden buradaki arkadaşlarımıza oy vermenizi istiyorum. Ama tabii ki hakkaniyetli olacağınızdan şüphem yok. Birincinin ödülü belli değil. Çünkü farklı tarzda akvaryumlar var. Hani birinci belli olduktan sonra zaten biz o arkadaşımızla görüşüp bir durum değerlendirmesi yapacağız. Çünkü vereceğim, yani belirlediğimiz hediye belki o arkadaşın akvaryumu için uygun olmayabilir. O yüzden arkadaşlar bugün videoyu yayınladıktan sonra hemen kanalımızdaki topluluk kısmında bununla ilgili oylamayı açacağız. Bir yaklaşık bir 10 gün veya 15 gün, bakalım daha tam karar vermedim, katılıma göre bekleriz ve ardından da birincimizi belirleriz. Peki ikinci ve üçüncüye ne olacak? Şöyle söyleyeyim. Şimdi akvaryumlarınızı yorumluyorum. 3'te kalmıştık. Birinci arkadaşımız akvaryumlarınızı yorumluyorum 4'ün kapak fotoğrafı olacak. İkincisi de 5'in kapak fotoğrafı olacak. Üçüncü olan akvaryumumuzda akvaryumlarınızı yorumluyorum 6'nın kapak fotoğrafı olacak. Yani ikinci ve üçüncüye de bu şekilde bir teselli ikramiyemiz olacak. Eğer isterseniz de kapak fotoğrafında da sol alt köşesinde isminizi kullanabiliriz. Bu konuyla ilgili bana 1, 2, 3 belli olsun. Ondan sonra soru cevap bu şekilde paylaşırız. Ben sizi daha fazla bekletmeyeyim ve akvaryumlarımızı sırayla sizlere göstereyim. Maalesef katılamayan arkadaşlarımız oldu. Bazı arkadaşlarımız tek fotoğraf gönderdi. Artık bu sizin değerlendirmenize ben tabi. O yüzden ben bir an önce akvaryumları sizlerle buluşturuyorum. İyi seyirler arkadaşlar.